Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben de başlamadı bu arada.
Bugün Backrooms'un ilk bölümü olarak
Hikaye kalmış.
Doğru ya.
Die Here diyoruz.
Hayır. İlk bölüm ne oğlum? Zaten oynadık.
Anasını. Beni alın ya. Ben biliyordum abi ya. <laughs> Alın beni. Alın beni. Ben tekrar oynamak istiyorum. Sayın. Ya Tuğrul benim yaptığım gibi yana. Şöyle eğilerek yap ama.
Bize çekilsene, ben de açmış.
Eğilerek yap. Eğilerek yap.
Ben bug'a girdim.
Tekrar başladım.
Hadi görüşürüz.
Ya anasını satayım, ben de yapamadım.
Yo, hayır gidebiliyorum yani, düşmüyorum.
Ha yaptım. Yaptın değil mi?
Beyler halat atacağım size.
Hep benim sayem. At at.
Yeşil mavi sarı mavi. Yeşil mavi sarı.
Yeşil sarı mavi.
Yeşil mavi mavi sarı mavi.
Yeşil mavi sarı mavi. Yeşil mavi sarı mavi.
Ben kör oldum biliyorum. Susun ama.
Yemin ederim senin canavara. Canavarmış anasını satayım.
Benim amadan gitmem oğlum. Arkada adam bırakılmaz. Neredesin? Yaratık geliyormuş.
Arkada aynen aynen bak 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 bıraktın şu an aynen bak bak bak.
Bırakmayacağım dur. Alacağım mı? Alacağım mı? Her türlü alacağım.
<laughs> Ya.
Götüne girsin tamam. Götüne girsin. Ne oldu? Ne oldu? Göt oldun mu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya abi ya olmadı ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne güzel shorts videosu çıkıyor.
Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Yapma.
Kapıyı aç. Kapıyı kapı.
Çık.
Yusuf iyi misin lan?
Amına koyayım.
Oğlum ben ölmedim.
Beni öldürdü amık. Biliyorum seni ha.
Abi kapıyı aç da bu canavar burada.
Evet.
Aşağıda mısınız siz?
Kapı, kapı aç kapı aç yapıyorum.
Ha.
Aşağı inemiyoruz. Bensiz. Hemen yaratığa kapı bug'ı yapıyor.
Kapı.
Giremiyor ki. <clears throat> Boş ver kapat da gitsin.
Yusuf gel la, ölmen gel.
Suyu kovalasın.
Gel gel ölmen gel. Gel gel.
<laughs>
<laughs> Ölmeyin ölmeyin gel.
Aa Hüsnü ölmüş oğlum. O Hüsnü ayak Hüsnü.
O ölmedi ölmedi ayakta o.
Kesinlikle shorts için yapmadım ya. Lan beni niye blokladın? Ya abi, abi.
Ben de öldüm.
Ben tek başıma yapacağım, güveniyorum.
Kapandı. Ben kapandım.
Yakalandın, yakalandın abi.
Nasıl amına oğlum yok am Dur dur tamam tamam.
Ben bir ben deneyeyim.
Dur ben de sal sal.
Bassana, bassana hemen.
Tamam tamam ben de dur.
Başlat.
Başlattım.
Heh. Başlat. Yapamazsam ben devralacağım.
Ben ezberledim ki artık yakalanmazdım.
Geldi gelin. Hadi gel, hadi gel.
Geldi.
Vay amına koyayım.
<laughs>
Abi o şeyde zor yerden geldim. Bu kolaydan gelmiş. Ben bilmiyordum ki burayı.
Abi geçtim geçtim bu kadar. Lan takıldım. Lan ne oldu bana?
Be Eğer bu.
Lan üst kattayım.
Yusuf kayıt, Yusuf kayıt alıyor mu? Şuna baksana, şuna baksana, şuna bak. Ayağa bak, ayağa. Ayağa bak, ayağa.
Lan kağıtları al. Ben kağıtları... Ananı s-
Evet, kart yok. Ne oldu? Hmm.
Neyse öleyim de. Fenerbahçe seçime bakayım bir. <laughs>
Senden mi korktu?
Hadi evet.
Nasıl beni aldın lan? Bize bir belinden başlatayım mı canım?
Neden? Belki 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 bulurum.
Artık bak, artık bak beni aldı. Emo A F K zaten dur.
Belki.
Başlattım işte. Hayatımı kurtardım bu arada, fark etmedim sanma. İnsan
Trollem, trollemeyin burada, hızlıca geçelim bence. Hiç sevmiyorum.
öğrenebilir ya. Bir kişi de geçir.
Oh.
Baga soktum, baga soktum, baga soktum, baga soktum.
Ben seçime bakıyordum ya.
Ben kara hiçbir şey göremiyorum.
Ne oluyor lan? Oğlum bunlar önden çıkmıyordu.
N- ne?
Önden çıkmıyordu bunlar. Arkadan mı?
Arkada çıkmıyor muydu? O zaman sen de, sen de öleceksin.
Dur ben bug'ını bulurum şimdi. Ne oluyor? Bana uzaktan kill atma.
<clears throat> Bakın anasını sikti takılan.
Durma. Ben de yapabiliyorum. Ben daha iyi yaptım bu arada. Sana fark attım amına. doksan dörtteyim, atlıyorum aşağı. Atlayın aşağı, ben atlıyorum.
Yaptım ki bug'ı.
Ben de yaptım.
Ben ne yaptım, ben atladım.
Hiçbir şey basma. Shift spamla.
Shift.
Hızlanmaya spamla. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. <laughs>
Shift.
Arkadaşlar bir blok bunu shift
Shift.
Benimki oldu mu?
Shift.
spamla.
Benimki oldu.
Ve bırakmayın bırakmayın.
Ha?
Merhaba.
Yani sizinki oldu da shift
Abi sen nasıl geçtin oraya oğlum?
Yaptım. Geç.
Yusuf çık.
Geç, geçtim.
Tamam. Ben koşuyorum.
Aa, map'in dışarı attı beni.
Canavar burada.
Map'in dışarıya attı beni.